Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Korkunç Pizzacı'dan kaçacağız. Roblox oynuyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Şimdi burada korkunç pizzasının kafesi var. Şimdi hemen şöyle gidip, oha insan pişirmiş lo. Neyse lo. Exit kapısı kapalı. Yavaştan her obi gibi parkurumuzu yapalım. Lan basını. İniyoruz aşağı. Önceki bölümde korkunç burgerciden kaçmıştık. Bakalım bu oyun nasıl olacak. İnşallah güzeldir. Haydi bakalım. Oğlum zor olmasın ya. Ha. Oha insan. Oha insanlar dökülüyor. Yok artık. Allah. Bu pizzacı kasap galiba. Neyse. Allah öldük ya. Hadi be. Neyse olsun. Haydi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya. Uah. Hadi bakalım. Hadi geçebiliriz. Hadi bakalım. Hadi geçtim. Neyi has? Kovalayacak mı yoksa? Yok. Gördüğünüz gibi. Ama bizim Allah Allah. Neyse. Lan olamaz. Korkunç pizzacı gelecek. Gelme gelme kardeşim. Manyak mısın? Hayır. Hadi be. Pizzalığı takip edeceğiz. Aga çok hızlı olmam lazım. Aga geliyor ya. Sinir edici pislik pizzacı. Yürü git. Neyse arkadaşlar. Atla. Buradan da gelemez. Checkpoint nerede lo? İnşallah almışızdır lo. Bak checkpoint. Checkpoint. Aha almışız. Neyse. Aa, lan ya! O farklı bir YouTuber var burada. Neyse. Allah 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 Allah. Hadi. <clears throat> Tamam. Çıkalım lo. Hadi bakalım. Doğum sı ne? Buraya işeniyor mu? Neyse. Lan! Oha! Yok artık. Bu aynada bir şey yok. Bu ne? Yoha, oh my god. Ah. Oha. Ya. Oha. Bir şey yapmıyorum. Ha? Buradan nasıl geçeceğim? Ha?
<clears throat> Şunlara değmeyeceğiz. Allah, ben buna... Hayır! Allah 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 Allah. Bismillah bismillah bismillah. Allah. Koş la koş. Tamam. Evet. Neyse. Hayır, gelecek. Şu pizzaları mı takip edeceğiz? Allah Allah. Geliyor geliyor geliyor. Bismillah bismillah. Bismillah. Oh! Oh! Arkadaşlar. Tam gitmiştim. Olamaz. Şu kenarlardan gidelim ki. Abi bence hızlı hareket etmemiz lazım. Bu pizzacı canımızı yakabilir. Abi özür dilerim. Vallahi ah, tamam. Lan. Ah. Ben bunu nasıl geçeyim kardeşim ya? Lazer. Oh. Olamaz. İskeletlere bak. Allah Allah. Ver lan şu çekici. Vermiyor. Ne yapacağım lan ben burada? Kapıyı açmam lazım. Açalım. Bence o iskeletin elindeki çekici almamız lazım. Ama nasıl alacağım? Lan versen şu şey. Aa, aldık. Kıralım şurayı. Aa, kırıl. Kırdık. Aha. Açtık lan. Hadi. Evet, güzel. Açtık. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi lan. Lan. Yukarı çıkıyormuş. Ben de aşağı inecek sandım. Allah Allah.
Hı? Vallahi geçtim o. Oha, hemen bitsin şu ya. Kurtulalım, yazık ya. Allah Allah Allah. Zıplıyorum, bismillah. Lan. Hayır. Oo. Evet arkadaşlar, çok iyi. Evet. Hayır. Oh, oh. Evet arkadaşlar, hemen tuz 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 boz. Hayır. Oh, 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 oh. Aman bismillah, amana amana ama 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 mama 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 mama. Sonunda geçtim. Lan hayır. Hayır. Oh be, bitti. Ben gene mi ormandan gideceğiz? Full düz. Bitti. Hadi hadi hadi. Ha!